Merhabalar efendim. Küfrü hükmünün misallerine devam ediyoruz. Dört hak mezhepte, Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebinde dördünde de haram olan bir şeye güzel diyen kafir olur. Dört mezhepte de haram olan bir şeye helal diyen kafir olur. Allah baba diyen kafir olur. Meleklerin ve cinnin varlığına inanmayan kafir olur. Çünkü melekler ve cinlerle ilgili Kur'an-ı Kerim'de muhtelif sureler var. Günah olduğuna ehemmiyet vermeden günah işlemek küfür olur. Günaha ehemmiyet vermemek küfürdür. Evliyaya ve ilmiyle amil olanlara düşmanlık küfürdür. Çünkü onlar Allahu Teala'nın sevgilisidir, dostudur. Ben çalınanları, kaybolanları bilirim dese söyleyen ve inanan kafir olur. Gıybet eden kimse ben gıybet etmedim, onda bulunan şeyi söyledim dese böyle söylemek küfürdür. Bir kimse küfür söylese, bir kişi dahi gülse, gülen dahi kafir olur. Gülmesi zaruri olursa küfürden kurtulabilir. Kur'an-ı Kerim'i, mevlidi ve ilahileri çalgı çalarken okumak ve çalgı aletleriyle okumak küfürdür. Namazda, rükuda z ile azim demek Rabbim büyüktür demektir. Sübhane Rabbiyel azim. Oradaki z harfi kalın, Rabbim büyüktür demektir. Eğer ince z ile azim diye okunursa Rabbim benim düşmanımdır demek olur. Namaz bozulur ve küfre girer insan. Abdestsiz olduğunu bildiği halde namaz kılmak küfür olur. Kafire saygı bildiren bir söz söylemek, mesela üstadım demek küfür olur. Hoşça kalınız efendim.